Evet arkadaşlar merhaba. L G S iki bin yirmi dört yedinci soruyu çözüyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bize iki tane kare vermiş. Bunu karton olarak bize vermiş. Her neyse önemli değil. Sonuçta kare, bu geometri sorusudur. Ondan sonra ne olmuş? Bu, bu karelerin bir tanesini bir santim sola ve bir, bir santim yukarı kaydırmış. Şu gördüğünüz şekilde oluşmuş. Bize mavi ile taralı yerin, mavi kartonun e, şu şekilde görünen alanını soruyor. Evet arkadaşlar. Çözüme geçebiliriz. Arkadaşlar merhaba. Evet, L G S iki bin yirmi dört matematik yedinci soruyu çözüyoruz. Şimdi bize iki tane karton vermiş. Bunlar kareymiş falan filan. İşte bir santim yukarı gitmiş, bir santim sola gitmiş. Bunları okuduk. Size gösterdim. Şimdi burada şeklini çizdim. Çok kafanız karışmasın. Aslında çok basit bir soru. Öyle hiç ikinci dereceden işte polinomlar falan gerek yok. Kafanız karışmasın. Hiç uğraşmayın. Bakın. bir santim yukarı gitmiş, bir santim sola gitmiş. Yani şuralar bir arkadaşlar. Şuralar bir. O zaman ne yapıyoruz? Hemen şu bize taralı alanın, e, taralı alanın e, alanını, yani taralı yerin alanını soruyor bize. Burası bir, burası üç x değil miydi? O zaman buranın alanı nedir? Şuranın alanı bir çarpı üç x'ten üç x'tir değil mi? Artı. Burası bir'dir değil mi? Şurası bir'dir. Bak karşısı dikdörtgen olduğu için burası da bir olacak. Bunları artık yapıyor olalım lütfen. Şimdi üç x burası, burasıydı. Burası da bir ise yine dikdörtgenin karşısında bir olacağından. Burası nedir? üç x eksi bir'dir şurası. Şurası üç x eksi bir'dir. O zaman buranın alanı ne olur? Şurası. Şu çapraz taralı alan ne olur? Burası da bir çarpı üç x eksi bir'den üç x eksi bir olur. Toplarsak altı x eksi bir olur arkadaşlar. Çok da zor değil. İki tane dikdörtgenin alanını topladık arkadaşlar. O kadar da zor değil. Yani bize karesini almamızı, atıyorum işte karekökünü, integralini hesaplamamızı sormuyor. Soramaz zaten. Biz daha L G S'ye giriyoruz daha. Daha bismillah yani. Bize soracağı şey basit şeyler. O kadar zor şeyler değil arkadaşlar. O yüzden iki tane dikdörtgenin alanını hesapladık ve topladık. Toplayınca bu taralı alanın bize kaç olduğunu verdi. Evet arkadaşlar, bu kadar zor değilmiş ya. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.